Sevgili gençler, herkese tekrardan merhabalar. Bir video ile daha sizlerle beraberim. Biliyorsunuz ki sınıflandırmada büyük bir hızla aldık arkamızda ilerliyoruz kendisiyle beraber. Şimdi şöyle söyleyeyim, artık protist aleminde bitirdik. Bitkiler alemine geçeceğiz bu videoda. Hadi gelin videoda neler öğreneceğiz bir teker teker bakalım. Ama önce bir beğeni tuşu, bir paylaş tuşu, bir de abone ol tuşuna basmayı unutmayalım. Hadi gelin bakalım bu videomuzda neler öğreneceğiz. Öncelikle bitkiler alemine gelelim. Artık tek hücreleri bitirdik gençler. Bakın bakteriler bitti, arkeler bitti. Protista aleminde 6 grubu birden bitirdik. Şimdi artık çok hücreli kısımları incelemeye başlayacağız. Çok hücreli bitkiler aleminin bütün bireyleri hem çok hücreli canlılardır hem de nedir arkadaşlar? Ökaryotik canlılardır. Bunlar bir yere bağlı yaşadıkları için pasif hareket görülüyor. Hücre çeperleri var, selüloz yapılı. Hatta şöyle söyleyeyim, bir bitkinin bütün hücrelerinde selüloz hücre çeperi bulunmaktadır. Bunu bir yere kaydedin. Nişasta depolarlar. Yalnız nişastayı genellikle iki yerde karşınıza çıkartacağım. Birincisi lökoplast organelinde depo ederler. İkincisi kloroplast organelinde depo ederler. Kloroplastakine özümleme nişastası denir ve bu özel bir durumdur arkadaşlar. Plastit çeşitlerini bulundururlar. Plastit çeşitleri derken hangisini bahsediyor? İşte kloroplasttan bahsediyor, lökoplasttan bahsediyor ve aynı zamanda kromoplastan bahsediyor. Bunların hepsini bulunduruyorlar. Bitkiler fotosentez yapabilirler derken neyi kastediyor? Gençler, tam parazit bitkiler vardır. Bu tam parazit bitkiler kloroplast bulundurmuyor. Bunlar dolayısıyla arkadaşlar nedir? Fotosentetik canlılar değildir. Ama onun dışında kalan bitkiler ise yarı parazit bile olsa fotosentetik canlılardır. Spor yapabilirler, metagenez ile üreyebilirler, vejetatif üreme yapabilirler ya da eşeyli üreyen tohum ile üreyebiliyor. Bakın biz bitkiler alemini burada temel olarak iki ana başlık altında inceliyoruz. Birincisi tohumsuz, yani diğer ismiyle çiçeksiz bitkiler. İkincisi tohumlu ya da işte çiçekli bitkiler diye geçiyor. Şimdi burada damarlı tohumlu diye bahsetmiş ama şuranın üstünü silelim. Onu birazdan vurgusunu yapalım. Bitkiler aleminde damar dediğimiz şey nedir? Damar dediğimiz şey arkadaşlar ksilem ve fluem adı verilen borucuklardır. Ksilemimiz su, mineral taşıyor. Yani inorganik madde taşıyor. Fluemimiz ise organik madde taşıyor. Yani bizim damarlarımız gibi düşünebilirsiniz. Bazı bitkilerde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bazı bitkilerde damar bulunmaz. Bunlar genellikle sulak ortamda yaşarlar. Beslenmelerini difüzyon ve aktif taşımayla yaparlar. O tarz bitkilere biz tohumsuz, damarsız bitkiler adını veririz. Örnek verecek olursak karayosunu ve ciğer otları olarak karşımıza çıkıyor.
Damarlı bitkilere geldiğimiz zaman ise ama hem damarı bulunan yani floem ve ksilemi bulunan hem de çiçek üretmeyenlerimiz var. İşte kibrit otları, at kuyrukları, eğrelti otları bunlar bildiğimiz. Sonra bitki gide gide gelişiyor. Bakın bu tarafa doğru kronolojik sıralamasıdır ve gelişim sıralamasıdır. İşte açık tohumlar çam, ardıç, ladin, köknar, sekoya gibi bitkilerden bahsediyorum. Yani çok uzun yıllar yaşayan bitkilerden. Kapalı tohumlar da kendi içinde tek çenekli ve çift çenekli olarak ikiye ayrılıyor. Tek çeneklerimiz işte soğanlı bitkiler, orkideler, tahıllar, muz ağaçları falan. Gerçi muz ağacı diyor da ben hala söylüyorum. Muz bir ağaç değildir arkadaşlar. Muz bir ottur. Söylüyorum. Tropikal bir ottur. Çift çeneklerimiz de burada görmüş olduğunuz gibi. Hadi gelin başlayalım. Birincisi damarsız, tohumsuz bitkiler. Bunlar çiçek taşımadığı için otomatik olarak tohum oluşumu görülmüyor. Yaşadıkları yerler nemli bölgelerdir ve bunlar iletim demeti olmadığı için beslenmelerini gerçekleştirmesi için difüzyon ya da aktif taşıma adı verilen bir yapıyla beslenirler. Eğer ki difüzyon ve aktif taşımayı bilmiyorsanız arkadaşlar yine yukarıya madde geçişleriyle ilgili videomuz var. Orayı mutlaka izleyin. Bu arkadaşlarda kök, gövde, yaprak yok ama rizoid adı verilen kök benzeri yapılarla ihtiyacı olanı nereden alıyor? Bulunduğu bölgedeki nemli bölgeden, sudan veya işte topraktan alıyor. Damarlı tohumsuza geldiğimiz zaman bir tık daha gelişmişidir arkadaşlar. Yine nemli bölgelerde yaşıyoruz. Bu sefer iletim demetlerimiz var. Yani floem ve ksilemimiz var. Gerçek kök, gövde, yaprak artık var. Bunlarda da rizom adı verilen böyle toprak altı yuvarlak yuvarlak gövdecikleri var arkadaşlar. Yine çiçek taşımadıkları için tohum oluşumu gözlenmez. Peki gelelim esas olanımıza. Çiçekli bitkiler. Gençler bakın bu konu önemli. Niye önemli biliyor musunuz? İlerleyen süreçte biz şeyi öğreneceğiz. Bitki fizyolojisi öğreneceğiz. O yüzden sınıflandırmayı buradan mutlaka birazcık öğrenmeniz gerekiyor. Çiçekli bitkiler yani tohumlu bitkilerimiz, gelişmiş yapılı bitkilerimiz artık. Yani bunlarda damarlar var. Yani floem ve ksilem artık var. Gerçek kök, gövde, yaprak var ve fotosentetik canlılarımız. Yani çiçekli bitkilerin tamamı fotosentetiktir arkadaşlar. Bunlardan ilki açık tohumlar. Yani karşımıza kim çıkıyor arkadaşlar? Çam, ladin, ardıç, köknar gibi çok uzun yıllar yaşayan bitkilerden bahsediyoruz. Bunlarda gerçek çiçek yok. Kozalaklarını çiçek olarak kabul ediyoruz. Tohumları yapraklarının, kozalak yapraklarının altında. Yani şurada tohumları olduğunu düşünebilirsiniz. Yumurtalıkları olmadığı için yani ovaryum taşımadıkları için bunlarda meyve oluşumu görülmüyor. Yapraklarına dikkat ederseniz iğne yapraklıdır. Hatta çam ağaçları kışında ne yapmıyor arkadaşlar? Yapraklarını dökmüyor. Çünkü bunlar 4 mevsim yeşildir.
Gövdeleri kahverengi, yani odunsu bir gövdeye sahiptir. Odunsu gövde varsa eğer şimdiki şekle dikkat edin. Ortada bir halka bulunur. Bu halkanın adına kambiyum adını veriyoruz. Bu kambiyum kimde bulunuyor diye sorarsanız çok yıllık bitkilerde ve odunsu bitkilerde bulunur. Yani gövdesi kahverengi olup enine kalınlaşabilen bitkilerde bulunur. Şurada görmüş olduğunuz şu dışarıdaki floem adı verilen iletim demetleri, içerideki kahverengi ise ksilem adı verilen iletim demetleridir. Ve bunların otsu formu yok. Yani böyle maydanoz gibi, soğan gibi formları yok. Bunların hepsi çok uzun yıllar yaşayan bitkilerdir. Tohumu endosperm adı verilen bir yapıyla beslenir. Endosperm tohumun beslenmesini sağlayan yapının adıdır. Ama bunların endospermleri N kromozomludur. İlerleyen zamanda öğreneceğiz. Bunlarda tek döllenme görülüyor. Dolayısıyla kazık köklü de bitkilerimiz olarak ifade ediyoruz. Peki kapalı tohumlara gelelim. Gençler, kapalı tohumlar aslında canımızı sıkan kısım burası. Neden? Şu ana kadar görmüş olduğunuz arkadaşlar bütün bölümler aslında açık ve netti. Hani böyle canınızı sıkacak bir şey yoktu. Ama şu an birazcık canınızı sıkacak bir şey var. Çünkü var yok, var yok, var yok gibi gideceğiz. Nasıl? Gelelim. Birincisi bunlar gelişmiş. Bunların ovaryumu var. Yani yumurtalığı var. Yumurtalığı olduğu için bunlarda gerçek şey var. Meyve var. Ve bunlarda çift döllenme olduğu için endospermleri, yani tohumu besleyen besi dokusu 3N kromozomlu. Otsu formu da var, odunsu formu da var. Kapalı tohumlar tek çenekli de olabilir, çift çenekli de olabilir. Önce çenek nedir onu söyleyelim. Bakın en basit adıyla şöyle ifade edeyim. Eğer bir bitkinin tohumunu, tanesini düşün. Simetrik olarak ortadan ikiye bölünen bir yeri varsa oraya çift çenekli deyin. Tamam mı? Eğer simetrik olarak bölünmüyorsa bir şey, oraya da tek çenekli deyin. Örnek verelim mesela mısır. Mesela mısır tanesi burada görünüyor mesela, örnek veriyorum, tamam mı? Simetrik olarak bölünen bir bölgesi yok ama mesela cevizi düşünün. Ceviz böyle tam ortadan ikiye ayrılıyor ya. Onun gibi düşünebilirsiniz. Peki gelelim tek çeneklilere. Bunlar ya bir yıl yaşıyor ya 2 yıl yaşıyor. Yaprakları uzun, şerit halinde, yapraklardaki damarlanmalar birbirine paraleldir. Kökleri saçak köktür. İçeride kambiyum yoktur. Kambiyum olmadığı için iletim demetleri rastgele dağılmıştır. Yani buna düzensiz iletim demeti ya da kapalı iletim demeti adını veriyoruz.
İşte bu görmüş olduğunuz tek çeneklilerde. Çift çeneklilere gelelim. Bakın çenekleri zaten buradan daha rahat göreceksiniz. Birazdan anlatacağım kardeşlerime. Bunlar genellikle odunsu bitkilerimizdir. 1. Yaprakları geniş ve parçacıklar halindedir. Yaprağında bakın ağası damarlanma görülür. Şu şekilde görüyorsunuz. Bakın kökleri kazık köktür. Bunlarda ortada kambiyum olduğu için iletim demetleri düzenli iletim demeti ya da açık iletim demeti olarak ifade edilir. Sonra başka bir şey söylemeye gerek var mı? Tohumunda da çift çenek vardır. Gelin bunları anlatalım. Bakın çift çenekli bitkilerin tohumun etrafında iki parça halinde bulunuyor. Bunlara biz çift çenekli diyoruz. Bakın mısıra dikkat edin. Mısırda ise tek bir çenek halinde yukarıya doğru çıkıyor. Bakın tek çeneklerde burada kambiyum yok. Ortada bir halkamız yok. Ama çift çeneklerde ortada halka var. Sonra şöyle söyleyeyim. Tek çeneklerde iletim demetleri rastgele dağılmış vaziyette ama dikkat ederseniz çift çeneklerde düzenli bir şekilde. Tek çeneklerin kökleri saçaktır. Çift çeneklerin kökleri kazıktır. Tek çeneklerin yaprakları uzun sivri olup tek parça halinde ve paralel damarlanma gösteriyor. Çift çeneklerde genellikle parçalı yaprak bulunur ve ağası damarlanma görülür. Gençler burayı lütfen es geçmeyin çünkü burası sizin için çok çok kritik bir bölgedir. O zaman ne yapıyoruz? Oturup hemen soru çözüyoruz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşürüz.